Hepinize selam. Bugün bu videoda dünyanın gelmiş geçmiş en iyi 11 futbolcusunu mevkilere göre bulabileceksiniz. Bir dipnot bırakmak istiyorum. Bu futbolcuları ben belirlemedim. Zaten birçoğunu izlemedim. Örneğin ilk kalecimiz Lev Yashin. Fakat ben bu Lev Yashin'i izlemedim. Çünkü adam 1950'lerde kalecilik yapmış ve 20. yüzyılın en iyi kalecisi seçilmiştir. Lev Yashin 1.89 boyundadır ve doğum tarihi 1929 iken 1990 tarihinde vefat etmiştir. Dediğim gibi bunları ben belirlemedim. Fakat bunu çok yetkili kişiler, futboldan benden daha fazla anlayan kişiler belirlemiş. Ben size sunuyorum güzel bir şekilde. İnşallah da beğenirsiniz. Her neyse, ilk kalecimiz dediğim gibi Lev Yashin. Sağ bekimiz Cafu. Cafu Brezilya futbol tarihinde önemli bir yer taşıyor. Kariyeri başarılarla dolu olan Brezilyalı efsane Avrupa'nın ünlü kulüplerinin formasını terletmiş ve birçok başarının altına imza atmıştır. Brezilya milli takımıyla 2 Dünya Kupası kazanan Cafu ayrıca 2002 FIFA Dünya Kupası'nda kupayı kaptan olarak kaldırdı. Bu başarılarıyla tarihe geçen yıldız futbolcu Milan formasıyla 2003'te futbola veda etmiştir. Bir diğer oyuncumuz Bobby Moore. İngiltere milli takımının oyuncusuydu. West Ham United formasıyla yaklaşık 10 yıldan fazla kaptanlık yapan Bobby Moore, 1966 FIFA Dünya Kupası'nı kazanan İngiltere milli takımının da kaptanlığını yapmıştır. 1965'te Kupa Galipleri Kupası'nı kazanan ilk İngiliz takımı olan West Ham United'da kaptanı olarak tarihe geçen İngiliz defans oyuncusu hem İngiliz futbol tarihi açısından hem de dünya futbol tarihi açısından çok çok büyük bir yere sahip. Zaten stoperimiz Bobby Moore. İlk stoperimiz Bobby Moore olacak. Bir diğer oyuncumuz Franz Beckenbauer. Batı Almanya'da oynamıştır. Yani kendisi Almandır. Beckenbauer liderlik özellikleri, baskın oyun karakteri ve oyun zekasıyla öne çıkmıştır. Kariyerinin büyük bir bölümünde Bayern Münih forması giyen efsanevi futbolcu daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin Yıldızlar Topluluğu olarak adlandırdığı kulübü New York Cosmos takımına transfer oldu. Bayern Münih formasıyla 4 kez Bundesliga, 4 kez Almanya Kupası, 3 Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası, bir kez de Avrupa Kupa Galipleri Kupalarını kazandı. 1972'de Avrupa Şampiyonu olan, 1974'te de Dünya Kupası şampiyonluğu yaşayan Alman milli takımındaki başarılı futboluyla büyük bir saygı kazandı. Dünyanın en ünlü savunma oyuncularından biri olarak kabul ediliyor. Sol beke Paolo Maldini, İtalya milli takımının futbolcusu. Maldini, Milan ve İtalya milli takımının efsaneleşmiş futbolcusudur. Kariyerinin tamamını altyapıdan itibaren Milan'da geçiren İtalyan defans oyuncusu başka hiçbir kulübe transfer olmamıştır. 1984'ten 2009 yılına kadar 800'ün üstünde maça çıkarak kulübün başarısına önemli bir pay sahibi olmuştur. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi defans oyuncularından biri olarak gösterilen Maldini, Milan ve İtalya için bir efsaneleşen bir figürdür. Burada bir açıklık getirelim. Maldini stoper de oynayabilir, sol bek de oynayabilir. Ki bunu önceden görmüştük. Hem stoper hem sol bek oynayabilen sol ayaklı bir futbolcudur kendisi. İstikrarlı yapısıyla dikkat çeken İtalyan defans oyuncusu 126 kez milli formayı giyerek de bu alanda da ayrı bir rekora imza atmıştır. Maldini'nin 3 numaralı forması Milan tarafından müzeye kaldırılmış ve emekli edilmiştir. Taraftarlar tarafından Capitano lakabıyla anılır bu lakap taraftarlarca onun istikrarlı ve kaptanlığına yapılan atıftır. Bir diğer oyuncumuz Johan Cruyff Hollanda milli takımında oynamıştır. Johan Cruyff total futbolun en iyi uygulayıcısı olarak nitelendirilir. Hollandalı efsanevi sahada serbest oynardı. Rakipler onun sahanın neresinde durduğunu, nerede oynadığını anlayamadıklarından onun futboluna engel olamaz. O da rakip savunma üzerine ciddi bir tehlike oluştururdu. Bu da onun futbolunu göstermesinde önemli şekilde etkiledi. Genç yaşlarda Ajax altyapısından yetişen Cruyff A takıma çıkmış, oradan da kendini göstermesi sonrası 1973 yılında İspanyol Barcelona takımına transfer olmuştur. Total futbolu ve kendi felsefesini Barça'ya aşılayan Hollandalı uzun yıllar bu sistemi oturtmaya çalıştı. Cruyff ayrıca birçok maçta Hollanda milli takımının kaptanlığını yapmış. 1974 FIFA Dünya Kupası'nda ülkesinin final çıkmasında önemli bir rol oynamıştır. Bir diğer oyuncumuz Alfredo Di Stefano. İspanya milli takımında oynamıştır. Stefano, Arjantin asıllı İspanyol efsane, kimilerine göre hala dünyanın en iyi futbolcusu olarak görülüyor. En büyük başarılarını 11 sene boyunca formasını giydiği Real Madrid'le yaşamıştır. Profesyonel kariyeri boyunca 500'ün üzerinde gol kaydeden Stefano, Real Madrid forması 8 İspanya Ligi, 1 İspanya Kupası, 5 Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası ve 1 Kıtalar Arası Kupa Şampiyonluğu kazanmıştır. Stefano bu başarılarla Real Madrid tarihine adını altın harflerle yazdırmıştır. Bir diğer oyuncumuz Zinedine Zidane. Zidane futbol tarihine Maradona, Pele ve Brezilyalı Ronaldo ile birlikte damgasını vurmuş futbolculardan biri olarak tanımlanır. Zizou lakaplı efsanevi orta sahanın kariyeri de büyük başarılarla doludur. Juventus özellikle Real Madrid formasıyla yerel ve ulusal alanda birçok kupa kazanmıştır. Zidane'ın milli takım kariyerine en etkili futbolunu şu zamanlarda oynamıştır. 1998 FIFA Dünya Kupası ve 2000 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda ve final oynadığı 2006 FIFA Dünya Kupası maçlarında göstermiştir. Bir diğer oyuncumuz Pele. Kariyerine 1956 yılında Brezilya Ligi'nin ünlü takımlarından Santos'ta başlayan siyah inci lakaplı Brezilyalı efsane Pele, 1977'de yine ünlü bir kulüp olan New York Cosmos'ta futbolu bırakmıştır. Pele dünya futbol tarihinde en çok gol kralı olan futbolcudur. Cosmos formasıyla bir sezon boyunca ligde 52 gol, kupada ise 12 gol kaydederek en fazla gol atan gol kralı olarak futbolu bırakmıştır. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından biri olarak kabul gören Pele, Brezilya'nın 3 kez Dünya Kupası'nı kazanmasında büyük pay sahibidir. İlk dünya şampiyonluğu 1958 yılında 17 yaşında yaşayan efsanevi futbolcu futbol kariyerinde 1200'ün üzerinde gol atarak kırılması çok zor bir rekora imza atmıştır. Bir diğer ismimiz Diego Armando Maradona. Milyonlarca kişi tarafından dünya futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından birisi olarak kabul ediliyor. Hatta kimilerine göre o hala dünyanın en iyi futbolcusu. Arjantinli efsanevi futbolcu 1976 yılında Argentinos Juniors takımıyla 1. Lig'deki ilk maçına çıktı. Daha sonra 1979 FIFA Dünya Gençler Şampiyonası'na katıldı. 1981 tarihinde Talleres'a karşısında forma giyen Maradona o sene gösterdiği muazzam oyunuyla göz doldurdu ve takımına iki lig şampiyonluğu yaşatarak bu başarıda en büyük pay sahibi oldu. Maradona 1982 yılında 12 milyon dolarlık rekor bir ücretle Barcelona'ya transfer olmuştur.
Şimdi Lionel Messi var. Lionel Messi futbola 8 yaşında Rosario şehrinin Newell's Old Boys takımında başladı. 2000 yılında ailesi Messi'nin büyüme hormon eksiklik tedavisi görmesi ve futbola Barcelona'da devam etmesi için İspanya'nın Barcelona şehrine taşındı. Barcelona formasını ilk kez 2004-2005 sezonunda giyen Messi, rekorlarına ve büyüleyen futbol için doğru zamanı bulmuştu. Aynı sezon içinde La Liga'da gol atan en genç futbolcu unvanının sahibi oldu. 2005-2006 sezonunda La Liga ve UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı. 2006-2007 sezonunda ise El Clasico derbisinde hat-trick yaptı ve 26 lig maçında 14 gol atarak önemli bir performans sergiledi. Messi 2008-2009 sezonunda kariyerindeki en iyi sezonu yaşadı. Sezon boyunca 38 gol attı ve 6 kupa birden kazandı. 2009-2010 sezonunda bütün turnuvalarda 47 gol atarak Ronaldo'nun rekorunu egale etti. 2010-2011 sezonunda ise bu rekoru 53 gole taşıdı.
Gençler, videonun başında söylediğim gibi bunlar benim fikirlerim değildi. Ben sadece futbolu yöneten insanların yaptığı ve seçtiği ilk 11'i, gelmiş geçmiş en iyi ilk 11'i sizler için derledim. Umarım beğenmişsinizdir. Bazılarınız şey diyor olabilir ki, diyecek olanlar vardır. Ben de görünce şaşırdım zaten. Ronaldo neden yok? Onu bilemiyorum. Ama şöyle bir açıklık getireyim. Bir sürü oyuncu var. Yani daha almadığım gerçekten çok kaliteli oyuncular var. Thierry Henry var, Ronaldinho var, George Best var. Yani birçok oyuncu var. O yüzden en iyisini seçtiklerini umuyorum. Videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.